Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte The Binding of Isaac Repentance'da bir run daha yapalım. En son ben yine bir şeyler deniyordum. Daha açamadığımız karakterler var ama bazılarını açısı tam bilmiyorum. Wiki'ye girip bakmak lazım. Ezberimde değiller. En son Judas'la güzel bir run yapmıştık ama maalesef ölmüştük. Aslında bir hard'da bitirmeyi deneyebilirsin Judas'la. Ya da Lazarus'la mı bir hard'da bitirmeyi denesek. Hadi Lazarus'la girelim. Önden söyleyeyim, bunları hatırlatmakta fayda var. Video hoşunuza giderse lütfen beğenmeyi unutmayın. İşte hoşunuza giderse daha böyle videolar izlemek isterseniz abone olabilirsiniz. Yorumlarda bana yazabilirsiniz. Teşekkür ediyorum şimdiden. Hadi bakalım. Önce pille başladık. Tabii ki de kötü bir pil. Çok sık sık girmiyorum. O yüzden bazen unutuyorum karakterlerin özelliklerini falan filan. Mesela bunun özelliği neydi? Bloodlust mıydı? Evet. Tamam hatırladım şimdi. Biraz gereksiz damage aldık. Şuradan kalbimizi alalım. Şöyle bir sağa bakalım. Şu sarıları hiç sevmiyorum ya. Çok dik şeyine gidiyorlar yani. <laughs> Nasıl bir kodladılarsa bunları. Gerçekten çok gereksiz damage'ler aldık. Neyse sıkıntı yok, daha başındayız run'ın. Bir de bunlardan nefret ediyorum. Habire tükürüyorlar ya. Küçük örümceklerden. Hareket ettirebildiği sağ sol manyak gibi hareket ediyorlar. Denk getiremiyorsun bile. Bak işte. Bak işte. Çok zaman kaybı. Hala da atıyor. At da at. Hepsi bir altın içinde. Oo. Çift. Oo. Controller. Yani bilmiyorum. Aldık bunu ama çok da sevdiğim bir özellik diyemeyeceğim.
My Reflection. Yani biraz daha iyi duruma geldik. Bir bombayla şurayı da patlattık mı? Galiba bu teknolojilerin en kötülerinden biri bu ya. Aldık ama. Bazen de güzel kenarlara saklanıp iyi demeçler atabiliyoruz. Şöyle uzaktayken böyle böyle. Mesela bu arkadaş böyle üstümüze gelmezse daha mutlu olur. Muhtemelen buranın sağında gizli oda var. Ama bomba bulmamız lazım. Bak kardeşim. Güzel bir bomba. Bir tane daha çıkarsa güzel. Büyük odalarda falan bayağı işe yarıyor. Böyle arkaya saklanıp bu durumlarda bayağı iyi aslında. Güzel. Top uç. Bu kadar paramız yok. Hemen önce şunları. Geldi mi? Bu gidip şeyi patlatsam acaba şey çıkar mı şimdi? Ben burada bir deneyeyim ya. Arkadaşlar, arkadaşlar. Sakin, sakin. Hiç gerek yok. Oo, kapıyı set güzel. Güzel. Bombaya neredeydi o şey? En sonda. Can da olur. Bir tane bomba verirsen çok iyi olur. Strength, okey, o da olur. Ufak bir durdurdum. Hemen geri geldim. Hadi boss'umuza gidelim. Hop hop hop. Sakin sakin.
<laughs> Yarım canımız var. Hata yapamayız. Allah. İkisi birden kontrol etmek gerçekten zor. Atma onu. Atma. Güzel. De bu iyi değildi. Neyse. Strength'i kullanmadık. Onu da kullanalım hemen. Bu biraz manyak. Bu biraz manyak. Her yere bir şeyler atıyor. Ya sabır. Biraz kazuletlik var galiba bugün üstümde ya. Neyse öldün hadi, uğraştırma beni. Bakın son anda bir şey atıyor ya, hiç fark etmedik. Hadi devam edelim. Daha yolumuz uzun. Sen gelme birader. Gelme. İkisini birden <laughs> kontrol etmek gerçekten zor. Hem tier'ı. Şimdi şu arkadaşı alalım. Burada gizli oda olabilir. Yavaş yavaş, hiç riske gerek yok. Güzel bomba. Şurayı bir deneyelim. Alma muhtemelen yok burada ama. Evet. Arkadaşlar. Kendi kendinize öldünüz zaten. Duplicate geldi. Güzel. Jera. Para istiyorsun? Yok. Ne vardır burada? Hadi deneyelim şansımızı. Raise will Burst. Aslında bu Guppy setten daha iyi. Bosslarda falan daha iyi olabilir bu. Şurayı da bir deneyelim. Evet. 3 tane pil geldi. Bakalım. Gulp. Tears up. Health down. Az. Çok iyi olmadı. Neyse. Jera şeyde işe yarıyor muydu ya? Shop'ta. Allah. I'm excited. Sacrifice güzel. Şu canı alalım.
Hop. Hop. Ulan. Hı. Böyle odalarda bu bayağı işe yarıyor. Etli sütlüye karışmadan uzaktan hallediyoruz işimizi. Ben şurada bir şey kapatacağım. Gözümü alıyor. I am excited. Yürü bakalım. Hop hop hop. Güzel. Bu kalbi korumak için bir tane nasıl şey alabilirim? Maviyi alalım. Ha, double deneyecektim. Unuttum. Neyi double'acak ki burada? Kalsın. Ama dediğim gibi tam hatırlamıyorum. Emin değilim yani. <clears throat> Hadi gidelim boss'a. Güzel yarı can attı. Şunun zıplaması hiç hoşuma gitmiyor. Evet, çok zıplıyor. Hop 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 hop. Tamamdır. Evil Book. Bombalarımızı aldık. Hadi City'yi de alalım. Devam. Biraz fazla zaman harcadık ama illa uğraştıracağız diyorsun. Bir health up falan. Amnesia mı? Neyse. Neyse diyoruz. Burada sanki diyor ki bana ben burada bir şeyler saklıyorum. Dediğimiz gibi. Sola bakalım. Güzel.
Göremiyorum, orada oda var mı yok. Burada 3. Bu siyah kalp mi? Değil. Daha gidelim. Atma öyle şeyler be kardeşim. Birden aynı anda kontrol etmek gerçekten zor ya. Hem gözyaşını hem karakteri. Bak az daha yine yiyordum ha. Arkadaşlar. Eyvah. Eyvah. Dur, çok şeye takılıyorum. Yer şekilleri ayrı dert. Allah Allah. Neyse, güzel güzel. Bakalım ne var. Maggie's Bow. Güzel. Not bad. Arkadaşlar yine aynı şey oluyor. Dur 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 dur. Arkadaşım dur. Geliyorsun, aklımızı alıyorsun. Sen şunu yakala bakayım. Sen de şunu yakala. Kendi kendimize başımıza bela aldık ya gerçekten. Meh. Yani. Dediğim şeylerden değil. Burada oda var mı? Yok. Hop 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 hop. Şu arkadaşı patlatalım. Siz ondan sekiyorsunuz. Sizi alalım o zaman sırayla. Gittim kafa attım gerçekten. Gerçekten. Ne diyebilirsin ki? Siz de çok zıpır. Zıpırsınız. Şöyle. Son buralardan bir şey var mı? Yok. Bir tık kayboldum bu arada. <laughs> Söyleyeyim yani. Biraz kolay olmayacak. Yerim yurdum bulmam. Alt down. Zaten ne gelecek ki başka?
Siz şimdi zıplayacaksınız. Oo. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Arkadaşlar. Öyle geliyorsun, aklımızı alıyorsun. Sakin. Boss room'u buldum. Vallahi Amnesia'dan sonra neyi atma öyle şeyler bana. Güzel. Yani daha iyi şeyler de gelebilir ya. Neyse kurtulduk şu odadan. Kattan diyeyim. Hop hop. Ya o. Neyse daha sıkıntı değil. İyiyiz, iyiyiz. O kadar büyük problemimiz yok. Aslında her şeyde kullanabilirim, her odada. Hop bir saniye, hop bir saniye, hop. Evet, kötü kullandık. Sen de ama sürekli takılma öyle. Bir sakin. Mega bomb. Olur. Bombamız var. Şuraya bir tane atayım mesela. Aynen öyle. Bu normal gizli oda değil mi? Boss da o zaman buralarda bir yerde gibi. Evet, gereksiz canımızı verdik. Şu kapıyı tutman aktifi kullanacağız diye. Güzel güzel. Canımız bir de o şeyden dolayı, Maggie's Bow'dan dolayı double double doluyor gibi diyebiliriz. O yüzden bayağı iyi aslında. Arkadaşlar sakin olun. Sen öl ama. Oo, oo, oo. Sakin sakin. Oğlum yürüyün gidin lan. Bak bak bak. Senin çok önemli bir şey mi var sende ya da öyle zor bir yere koymuşlar seni. Aa, oradan geçiyor muydu? Takılmıyor değil mi? Boss room'u da bulduk.
Ama onlardan atmayın. Oğlum. Sağa mı bakayım, sola mı bakayım? Şimdi patlatalım. Isaac Tears. Yani. Sürekli atabileceğim. Bu aslında o anlamda ama bilemedim. Sürekli aslında neyse hadi böyle takalım, bir deneyelim. Anneyi şey öldürecek. Uçmamı sağlayacak. Ben bunu alırım ya. Hiç uzatmaya gerek yok. Ama şurada çok sanki gizli oda varmış gibi vibe var ama yok. Aşağı tarafında. Can var orada. Onu alabiliriz. Jere de kaldı elimde ya. Güzel. Hızlıdan şuraları da temizlemek istiyorum. Hop. Arkadaşlar. Siz bir de oralardan geçiyorsunuz. Ben geçemiyorum değil mi? Gerçekten zor ya. Diyorsun ki canını yakarım. O çuprayı da getiririm ama 4 tane şarj dolduramazsam falan başa bela. Ulan dur. Hangi ara geldiğinde. Bir çentikli kaya var mı? Yok. Doğru, canları alıp daha iyi can doldurabilirim ama paralar da var.
Ben bunu da patlatmak istiyorum. Bana vurur mu? Vurmadı. Puberty. Beni şöyle itsem. Şöyle fullledik canımızı. Güzel. Son odaya da gideyim de. Fullleyip çıkalım. Atlamayın arkadaşlar, atlamayın. Biraz pick-up'larımızı çoğaltalım. Hop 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 hop. Sacrifice room. Aslında can toplamam iyi olsa. Neyse gidelim ya. Bunlarla uğraşıp. Hop yanlış gittik. Allah. Böyle uzaktan uzaktan. Takıl. Allah. Önüme çıktı. Çok kenara geliyorsun, kalbimizi kırıyorsun. Hadi bakalım. Yani işte bir anlaşma gelmedi, şeytan anlaşması ya da melek anlaşması. Ben niye dışarı çıktım? Yanlış gidiyorum. Şuradan dalacağız. Buraya ben girerim ama. Ölür müsün kardeşim? Sen nasıl vurdun bana ya? Sen de vurdun, helal olsun. Oo, bunun için uçulur. Biraz damage'imizi falan arttırsaydık aslında bayağı iyi olurdu. Hiç gelmedi item.
Dur ulan. Bu şeye odaklanmaktan gelenlere. İyilik demeçleri. Aslında restock. Restock'u alıp sonra alttakinden biraz katlaya katlaya gibi bir şey yapsam. Ha, bu eskisi gibi değil miydi? Eskiden bayağı geçmiş <laughs> olabilir belki, bilmiyorum da. Eskiden hep aynı fiyatta kalıyor. Şimdi artıyor değil mi? Unuttum ben onu. Aslında çok da avantajlı değil restock o zaman. Arkadaşlar. Ulan öl. Gerçekten damage'im az ya. Demirlerim yok. Az. Hey gidi hey. Hey gidi hey. Takıldım yine bir yerlere. Gerçekten ikisini birden. İmdat. Artık damage'imiz yetmiyor ya. Biraz daha can eşyaları. Buna can diyorum. Damage eşyaları. Gelse iyi olacak. Ulan oraya bakarken hangisine bakayım ya? Bir can kaldım. Oğlum öldüm öleceğim lan. Can eşyası da yok. Ne oldu, bir yere attı beni. Direkt boss'a mı girsem ya? Direkt öldük, öldürdük. Negatife gidelim. Ulan oraya kadar geliyor muydunuz siz? Allah. Ben demin canı fullememiş miydim?
Oraya girmeyeyim hiç. Girmeyeyim, bir yerde canı fulleyeyim. Yoksa bak bak bak. Allah Allah. Zıpır. Zıpır bir kelime. Hop hop. <laughs> Gerçekten. Allah kahretsin. Oh. Evet, şeyi unutmuşum. <laughs> Boşu boşuna öldük. Boşu boşuna atmayın bir şey. Üstüme gelme, inanamam. Seni bir kalemde silebilirim. Bu sefer yalancı ben olamam. Arkadaşlar. Canlar. Canlar olan. Hop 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 hop. Allah! Az daha gidiyorduk. Az daha yolcu yolunda gerek. Yani can demeyecek şeyim kalmadı hiç hakkım. Ara verme kardeşim bana. Allah Allah. Allah kahretsin. Evet. Güzel başladığımız berbat bir run oldu. Ne diyebilirim ki? Biraz da böyle kötü oynadık. Yalan yok şimdi. Gereksiz demeçleri aldık. Neyse, bu da böyle bir denemelik run olsun. Hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye bye.